Rüyada bisküvi dağıtmak hem ruhsal hem de bedensel olarak iyileşme kaydedeceğine, sıkıntıların ve musibetlerin biteceğine, borç batağına düşeceğin yakın bir tanıdığa yardım edileceğine, gözyaşlarının kuruyacağına, yaşamının olumlu ve hayırlı şekilde ilerleme göstereceğine, çok daha mutlu olunacağına, sorunların kısa zaman içinde biteceğine delalet ettiği söylenir. Rüya ansiklopedisine göre rüyayı gören kimsenin sağlığının ve enerjisinin yenileneceğine, sevdiği kişiler ile çok mutlu olacağına ve işlerinin yakında biteceğine, kazancın günden güne artacağına, maddi ve manevi açıdan büyük sorunlar ile karşılaşılacağına, manevi olarak hayırlı bir noktaya gelineceğine, maddi olarak büyük kazançlar elde edileceğine, yaşanan hastalıkların, musibetlerin, sıkıntıların ve sorunların son bulacağına, her kararlarında ailesinin arkasında olacağına alamet etmektedir. Rüyada bisküvi dağıtmak her işinin gücünün kolaylıkla hallolacağına, manevi yönlerinin güçleneceğine, bu sayede bedenin de şifa bulacağına, büyük bir başarıya ulaşılacağına, büyük atılımlar gerçekleştireceğine, iyi niyetli sandığı birinin bazı yanlışlarını öğreneceğine ve daha sonra gerçekleri öğrendiğinde bu kişiyle olan tüm irtibatını keseceğine ve adını temize çıkaracağına, hayvanlara da, kimsesiz, ihtiyaç sahibi insanlara da aynı merhametle yaklaşıp, yardım edeceğine rivayet eder. Rüya tabirleri lügatına göre rüya sahibi kimsenin çok kazançlı bir çalışmanın ortaya konabilmesi için bazı adımlar atılacağına, yaşanan güzel olaylar sayesinde sevince boğulacağına, mesleğini ihmal etmeden, her türlü eğitici konferansa, kursa ve mesleki seminerlere katılacağına, maddi ve manevi olarak büyük adımlar atılacağına, bilgi sahibi olunmayan bir işi çabucak kavrayarak hemen kendisini gösterecek olan rüya sahibinin alkışlanacak işler yapacağına, dostlarınızla birlikte geçireceğiniz güzel günlere yorumlanmaktadır. Rüyada lokum bisküvi dağıtmak azmi ve inancı sayesinde her türlü zorluğun altından aslanlar gibi çıkacağına, uzun bir zamandan beri iş ile ilgili yapılmaya çalışılan iş anlaşmalarının Allah'ın izniyle yapılacağına, kazançlı işler yapmak için imkanlarının artacağına, uzaktan gelen çok büyük ve sevindirici bir haberden dolayı mutluluk gözyaşları döküleceğine, daha sevgi dolu biri haline geleceğine, yaşanacak güzel olaylar ile yakında çok sevinileceğine işaret etmektedir. Rüya alemine göre rüyayı görenin uzak bir akrabanın yaşadığı bir sağlık sorunu ile ilgili olarak güzel haberler alacağına, sıkıntılı ve sorunlu bir dönemi aşacağına, rahata ereceğine, kardeşlerle birlikte girilen bir işte hayırlı bir sonuca ulaşılacağına, rakiplerin kazanılacak başarılar sayesinde yenilgiye uğratılacağına, maddi olarak çok büyük bir zorlanmaya sebebiyet veren işin nihayete erdirileceğine, rahat bir hayat sürüleceğine, insanların takdirini kazanacağına yorumlanır.